Evet arkadaşlar, mutfak dolabının altındaki şerit led uygulamamız tamamlandı. Mutfak biraz dağıldı ama güzel oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, videoyu izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mutfak dolabımızın şu alt kısımlarına led ışık yaptırıyoruz. Şerit led, böyle mutfak dolabının altına şerit led değil mi? Biz de hepsini yaptırdık. 1 milyon tane mutfakta şey var. Aydınlatmalara bakın arkadaşlar. Böyle bunlar 3 farklı bir arada yanıyor. İçeriye ışık bandı da yaptık. Daha önceki videolarımda var. Bir tane de şurada ortada, o neredeydi? Onun vizesi de şu, anahtarı da şurada. Bir de ortada anahtarımız var. Bir de bu içine şerit led yaptırıyoruz. Mutfakta yok yok. Bunu da bağlayacağız. Yapıldıktan sonra nasıl duracak sizlere göstereceğim. Evet. Mutfak ledlerinde kullandığımız trafomuz da bu. Şöyle ledleri göstereyim size. Ledleri çektik. Kulpsuz mutfak. 3 tane mi kablo çektik Aydın abi?
Hı?
3 tane kablo çektik değil mi?
Aha.
Evet. Bu ikincisi. Şu bir, iki tane burada. Bir tane de şurada var. Üçüncü bağlantı. Şöyle ledleri arkadaşlar çektik. Evet, şimdi bunlara artısını vereceğiz.
Eksi yapalım.
Hangisini artı yaptın?
Hı?
Fark ediyor mu şeyde, bağlantıda? Ediyor değil mi? Hangi renge bağlıyorsan.
Bunda bu artı eksi istiyor bunlar.
Evet, hepsi aynı olacak yani.
Tabii aynı olmasa yanmaz.
Artı artı yanmaz.
Ama istediğin yapabilirsin.
Yapabilirsin, evet. Şu kahverengi artıymış, şu yeşil eksiymiş. Şimdi bağlarken ama kahverengiyi trafoda artıya bağlayacaksın değil mi?
Artıya denk getireceğim.
Artıya denk getireceksin. Yeşili eksiye, hepsini o şekilde yapacaksın.
Yani kahverengi grubuna denk getireceğim.
Aynen. Tamam abi. Evet, aynı bağlantılar orada da yapılacak. Abi şimdi buradan gelen beyazı da ikisine de bağladın değil mi? LED'lerin ikisine de aynısına bağladın. Kahverengiyi kahverengiye, yeşile yeşile.
Bundan artı eksi dağıta yine gidiyoruz.
Tamam. Şimdi bizim ana şeyimiz, kablomuz bu değil mi?
Aynen bu.
Bunu trafoya vereceksin şimdi. Trafodan 220'lik gelecek. 12 volt muydu çıkışı? He, 12 volt 5 amper. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ledlerin kablo bağlantısı yapıldı. Dediğimiz gibi ana kablomuz bu. Ana kablo bu olacak. Bundan trafoya girilecek. Bir de 220'lik var yukarıda. 220'likten trafoya girilecek. Çıkışını da buna vereceğiz. 12 volt olarak çıkacak dışarıya. Böyle bir bağlantı yapacağız.
Şimdi göstereyim.
Yukarıya tabii çekemeyeceğim ben. Heh, aynen.
Hadi.
Tamam, burada normal fazımız ve nötrümüz var. Bunlar trafoya bağlanacak. Çıkışını da buna vereceğiz. Sana ben şunu açayım da vereyim. Aha, trafomuz da bu arkadaşlar. Böyle minik bir trafo. Helios Opto. 220-240 volt arası girişi var. 12 volt arkadaşlar çıkışı var. Zaten yazıyor. Helios. Az giriş yerine bakayım bir abi. Az aç da. Bir tanesi üçlüydü, diğeri ikiliydi herhalde. Ha, bura.
Bu topraklama.
Tamam.
Bu işaret topraklama.
Tamam abi. Oradan 220'ye bağlıyor. Hı, ikili uçta burası, diğeri üçlüydü. Burası ikili çıkış.
Evet.
Artı eksi yazıyor mu abi onda?
Yazıyor.
Yazıyor değil mi? Soldaki artı mı?
Hangisi?
Burada yazıyor mu artı eksi?
Bak abi. Görüyor musun?
Heh, tamam, soldaki artı. Gördüm. Aha, yazıyor. Bakın arkadaşlar. Soldaki işaret artı, sağdaki eksi. Bizim kahverengimiz artıydı.
Kahverengi grubu artı.
Tamam, kahverengi grubu artı. Şu yeşil grubu eksi.
Burada bu olmadığı için böyle. Normalde biz beyaz kordon olabiliyordu.
Tamam, önemli değil.
Biz biraz işin şeyine zorluğuna kaçtık.
Yani kahverengi grubu sola.
Yeşil grupta sağ tarafa. Tamam. Sistem şimdi tamam. İhtimal. Anahtar açık Aydın abi.
Açık olsun. Daha anahtar işimiz yok.
Tamam.
Şimdi hacı abi şunlara bakalım.
Bir şey diyeceğim. Şu an dokunsan oraya çarpar mı seni? 12 volt.
Yok.
Çarpmaz değil mi? Ama gıdıklar mı?
Yok.
Hiçbir şey yapmaz mı?
Yok.
Niye?
40 volttan yukarısı hissediyor.
Vay. Evet, 40 volttan yukarısı hissedilirmiş. Elektrikçi abimiz öyle diyor. Kabloları içine yerleştirelim. Birazdan bir deneme atışı yapalım.
Hadi bak, abi.
Evet, bir şeyler olmaya başladı Aydın abi. Burada tamam. Bir bizim burası kaldı.
Hı hı.
Haydi bakalım, bunu da yapabileceğim mi? Güzel oldu buralar. Bir anlık heves için, bir anlık heyecanla.
Çalışıyoruz. Hızlı çalışıyoruz. O yüzden
Neymiş sorun?
artı eksi karışıyor ya.
Artı eksi. Artı eksi hatası.
Kablo çoklu kablo var ya, çoklu kablo.
Aynen. Çoklu kablo olduğu zaman sıkıntı değil mi? Aynen.
Sıkıntı derken takibi iyi yapman gerekir.
Tekli kablo olsaydı.
Bizde namaz işi var. Yapamadık.
Evet, şöyle. Evet, bu kısım yanmamıştı arkadaşlar. Şurada bir tane kablomuz var. Ta bu mutfak dolabı aşamasından önce duvarla mutfak dolabı arasında kalan bu kablo zedelenmiş. O yüzden buranın ledi yanmadı. Yeni kablo çektik şuradan dolabın içine. Evet, enerjiyi verdi. Şimdi geldi. Yeni kablo çektik. Bu iptal oldu. Bunu keseceğim. Yukarıdan yeni kablo çektik. Şöyle içinden arkadaşlar dolabın yukarıya çıktık. Bağlantısını da yaptık. Şerit ledimiz yandı. Burası da son kısımdı zaten. Şuraya parçamız yetmemişti arkadaşlar. Şuradan itibaren ek yaptık. Buralar yandı. Buraya da yeni kablo eklemiştik zaten. Burası da tamam. Evet arkadaşlar. Mutfak dolabının altındaki şerit led uygulamamız tamamlandı. Mutfak biraz dağıldı ama güzel oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Bu videoya beğeni, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.